Biz geceyi burada e, hemen Arı taşı mevkiinin yanında e, geçirdik. Güzeldi. Arada yerde kaldığı için rüzgar almadı. Rahatça uyuduk. Arı taşı dediğimiz mevki de güzel bir manzaraya sahip. Oraya doğru iniyorum şimdi. Saat şu anda yediyi yirmi geçiyor. Böyle kampa gelince insan erken uyanıyor. Artık oksijenin etkisi midir? Yoksa yorgunluktan tabi erken de yatıyoruz. on bir oluyor, on oluyor. Bu da arı taşının manzarası. Güneş yukarılara vurduğu için aşağılar biraz karanlık gözüküyor. Ama buranın manzarası çok güzel. Sonbaharda ağaçlar yapraklarını dökmeye başlayınca ee, farklı renklere bürünüyor işte. Yeşil kalan ağaçlar yeşil, kahverengi, sarı, bir sürü renk cümbüşü görüyorsunuz burada. Arı taşı mevkisinde e, ne tarafa dönseniz e, çok güzel manzaralarla karşılaşıyorsunuz. Gayet etrafa hakim. Tabi böyle olunca rüzgarı da oldukça iyi alıyor. Arı taşı, bu büyük kaya parçasına arı taşı deniyor. Arı taşı mevkisi denmiş herhalde. Artık o kayanın üzerinde kovanlar mı vardır, arılar mı vardır, bal mı yapıyorlar bilemiyorum. Ama hayli dik.
Bu kadar dik olmasına rağmen şurada karşıda gördüğünüz gibi direkt kayanın içinden ağaçlar çıkabiliyor. Doğa muazzam. Biz buradan toparlanıp Saklı Şelale'ye doğru hareket edeceğiz.
Yamaçtan aşağı bir kilometre civarı indik. Şimdi dere boyunca devam edeceğiz. Domuzların kazdığı havuz haline gelmiş küçük göletler var. Dere güzel akıyor. İleride şelaleye varacağız.
Saklı Şelale'ye geldik. Ulaşması biraz zor oldu. Burası bir kanyon aslında. Az önceki şelalenin biraz üzerine geldik. Burada bir serinledik, hatta üşüdük. Su buz gibiydi. Tabii <clears throat> bu suyu görünce video çekmek aklımıza bile gelmiyor. Serinledik, <laughs> giyindik, sonra video çekmek aklımıza geldi. Buranın derinliği yaklaşık yer yer bir yetmiş civarı. Şelalenin dibine doğru harika bir hamam. Burada bütün yorgunluğumuzu, stresimizi attık, buz gibi suda yüzdük. Artık buradan yukarı doğru tırmanacağız, bisikletlerimize ulaşacağız. Suya girdiğimiz yerden yukarı çıktık. Yolu bulduk. Bu tabii bayağı zorlu bir süreç oldu. Şimdi bisikletlerimize doğru gidiyoruz. Artık buradan Erecek Yayla'ya devam edeceğiz. Oradan da Bozüyük'e devam edeceğiz, ineceğiz aşağıya. Erecek Yayla'ya doğru devam ediyoruz.
Biz Erecek Yayla'ya doğru devam ediyoruz. Böyle güzel manzaralar eşliğinde. Şu karşıda gözüken kaya e, köşkteki Bakacak kayası, seyir kayası. Bu burası da Kepenlik Deresi diye geçen mevki. Sofular Yaylası'nın üzerindeki tepe yüksek olan. E, sağdaki Kömürsü tarafı, arkası. Biz Erecek Yayla'ya geldik. Burada öğlen yemeğimizi yiyoruz. Buradan sonra da şu taraftan Bozüyük'e doğru, Muratdere'ye doğru ineceğiz. Oradan Bozüyük'e geçeceğiz.
Hemen kaptım şeyi.
Biz Erecek Yayla'dan Muratdere'ye doğru iniyoruz. Buradan sonra artık çekim yapmayı düşünmüyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka etkinliklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.